Ah, Bekçi efendi! Bekçi efendi gitti. Mahvoldum.
Yenge ne oldu?
Ya ne olacak ha? Akşamından Rıza'nın üniformasını yıkayıp asmıştım. Sabahından baktım ki yok. Ne edeceğim bilmiyorum. Karakola da gidemiyorum. Rıza'ya yıkadım dedim.
Sen ne ettin yenge?
N- niye? Ne olur ki?
Ya üniforma kaybetmek ne demek?
Ne demek ne?
Ya bir terör örgütünün eline geçerse?
Anam ola ola deme.
Ya o üniformayı polis kılığına girip karakola bomba koyup giderse?
Uy, yere giresi ağzından yer ala Allah muhafaza öyle demesene.
Yok yenge yenge fenikme fenikme. Sen şimdi karakola git. Rıza başkomiserime de, de ki bele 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 oldu, ele ve atlarsan.
Hadi gidip diyemem ha.
He.
Uy Allah. De haydi giden bari.
Hadi güle güle yenge.
Allah'ım yandık.
O tarafa değil bak şaşırdın yolları.
Yönüm şaştı.
Ha o tarafa gideceksin.
Ne oldu Bekçi Beşir?
Başkomiserimin üniforması ip, ipten kopur yere düşür. Ben de gördüm, aldım götürdüm başkomiserime verdim. Dedi ki şey etme dedi, ona bir ders verek dedi. Anladın mı? Sen de kimseye çaktırma, tamam mı? Şaka yani.
<laughs> Ne adamsın ya.
Balıklar nasıl?
Rıza, benim sana bir şey itiraf etmem lazım.
Evet. Ne itiraf edeceksin onu?
Hani senin üniforman vardı ya, ben akşamdan yıkadığımda sabahına ben sana dedim ya kurumamış da vermeyeyim sonra şey yapayım diye.
He.
İşte ben onu yıkadım.
He.
Lakin kurumamış değil, kurumaya kalmadan hırsızlar onu alıp götürmüş.
Lakin ne etmiş?
Lakin hırsızlar kurumaya kalmadan onu alıp götürmüşler Rıza. Her yana baktım bulamadım üniformayı.
Hırsızlar bizim balkona kadar çıkmış, sadece üniformayı alıp gitmişler, öyle mi?
Eyvallah.
Sen ne yaptın bir tanem ya? Sen ne yaptın bir tanem ya? Hı? Şimdi üniforma kim bilir kimin elinde? Hem de öyle herhangi bir üniforma değil. Koskoca başkomiser üniforması ya. Sen ne yaptın? Ben bunu sıkı yönetime nasıl rapor ederim? Ne yaparım bir tanem ben?
Canım de ki benim karım da, yani karım değil hanımefendi olarak da eşim de onu da yıkamıştı, kuruması, şey, ıslak kalmasın kurusun diye balkona atmıştı. Onun suçu yok, hırsızlar alıp götürmüştü ha olanı de.
Olur mu bir tanem ya? Böyle şey olabilir mi ya? Hırsızlar almış götürmüş, olan de böyle bir şey olabilir mi bir tanem ya? Demezler mi yani insana? Şimdi biz diyelim ki o zaman e, inek nerede? Dağ kaçtı, dağ nerede? Yan dibi... Bu böyle şey olabilir. Demezler mi ki sen komisersin? Niye yakalamadın o zaman hırsız demezler mi bana?
Ya ne ya? Oh.
Şimdi kim bilir? Beni sürerler mi?
Oy Allah muhafaza deme.
Görevden mi alırlar?
Uy uzak ol Allah.
Uzak mı olur, yakın mı olur bilemem ama bir tanem daha kötü şeyler bile yapabilirler. Üniforma çok önemli. Bunun düğmesi bile çalındığı zaman altı aydan başlıyor. Biz komple üniformayı kaybetmişiz bir tanem. Frambuazcı hastam, pastam.
Ya Rıza şu elindekine uzak yani gerçekten sana bir şey oldu sanayım. Onu bir atar mısın elinden? Dikkatim dağıldı.
Bu işte hak edenler, çok konuşanlar olduğu zaman ağızlarını böyle bundan kapatıyoruz. Ne yapacağız biz şimdi ya? Biz ne yapacağız? Beni sürecekler mi acaba bir tane?
Ey Allah'ım Rabbim bilemiyorum.
Garanti beni görevden alacaklar.
Neyse hepsini çıkmasın Rıza. Bakalım belki bir yolunu buluruz inşallah ya Rabbi.
Yani panik olması gereken... Bir, bir şey, panik olmamız gerekiyor bizim yani.
İşte ben de onun için paniğim şu anda oturmuş. Panik panik.
Rıza başkomiser gibi dolaşıyorsa ne olacak?
Ee?
Ne olacak?
Ne?
Nasıl değil ya?
Ya Rıza ne bileyim benim suçumdur ha. Yıkadım astım neydi?
Sen suçlusun. Sen suçlu. Her hafta haftada bir çamaşır yıkanır mı?
E, temiz gel git dedik fena ettik ha. Uy.
İfadeni almak zorundayım Emel Hanım.
İfade.
Evet. İfadeni almak zorundayım. Yapacak bir şey yok. İfadeni almak zorundayım. Emel Hanım'ın ifadesine başvuruldu. Çamaşırları yıkayıp balkona astığını iddia eden Emel Hanım,
Elim kopaydı.
ee, hırsızlara yardım ve yataklık suçundan,
Ne diyorsun ha? Ben.
suçlulara yardım ve yataklık suçundan alıkonulmasına,
Ben.
evet sen, bir terör örgütüyle bağının bulunup bulunmadığına,
Terör örgütü.
evet, terör örgütü bir tanem, yapacak bir şey yok. Kanun kanundur. Sen benim frambuazlı pastamda olsan, bunu yapmak zorundayım bir tanem. Nerede kalmıştık? Bir terör örgütüyle bağının bulunup bulunmadığına, e, uzak mı olur, yakın mı olur bilemem.
Uy uzak olayım Allah.
Ee, terör örgütünden bağı varsa, emniyet güçlerinin içine kadar sızmış, hatta Çınaraltı Karakolu'nun başkomiseri Rıza'nın kalbini de çalmış.
Ne?
Bir tane buradalar ya. Çamaşırlar burada.
Ay canlarım demek buradalar ha. Oy Allah'ım o kadar rahatladım ki Rıza. Vallahi başa bir şey geldi sandım. Örgütün eline geçti sandım. Ee, mandalları da burada.
Rıza, <laughs> canım, sen, sen bana oyun ettin he mi Rıza?
Efendim bir tanem. Efendim bir tanem. Evet, ben sana şaka yaptım. <laughs>
Ay ne kadar komik. Hatırlat akşam güleyim Rıza. Aklımı aldın sen benim aklımı.
Sen de benim aklımı aldın bir tanem.
Başıma bir şey geldi sandım. Hakikaten örgütün eline geçti bunlar sandım. Sen beni korkuttun, böyle şaka olur.
Olur olur, şaka olur, niye olmasın? Bir tanem bak benim de karıştırdın konuşmamı yine. Şaka olur, niye olmasın ya?
Böyle şaka ettin mi? Bir de bekçiyi de kurmuş.
Evet.
Bana şaka ediler ha.
Evet.
Şaka ha, iyi. Sen al bunu, al canım. Akşam sen bununla burada şakalaşırsın, tamam mı? Ben eve gidip sakın eve gelmeyesin, burada kal ha. Gece soğuk olabilir burası. Al bunu da nezarethanede üşürsen üzerine örtersin seni şakacı.
Lay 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 lay.